Team Knight'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Burhan. Bugün e, yeni bir kanal tanıtım videosuyla daha karşınızdayız. Bugün Ulaş'ın kanalı PaulKeem PvP tanıtacağız. E, yanımda Ulaş var.
Merhaba.
E, Ulaş'ın kanalını şurada soylular kısmında artı iki yüzde bulabilirsiniz. Şimdi kanalına geçelim. Kanalda güzel bir banner, profil var. E, videolara geçelim şuradan. Şuralar düzenli, birkaç modül var. E, videolara geçelim. E, genelde Survival Games çekiyor. Fakat e, premium hesap çekilişleri, Agario olsun, birkaç farklı video da var. E, ben şöyle videolarını falan gezerken sen kanal hakkında söylemek istediklerini söyle.
Öncelikle e, söylemek istediğim, her gün üçte düzenli video atıyorum. E, zaten videomu daha önce atıp e, zamanlayıcı olayıyla e, her gün video geliyor. Survival Games çekiyorum dediğim gibi. E, Survival Games'ten başka agar nokta i o çekmiştim. Şimdi e, yaza doğru yaklaşıyoruz ve ben de birkaç tane oyun satın almaya başlıyorum.
Yeni oyunlar.
O yüzden daha çok seri gelecek.
Evet, burada Survival Games serileri falan var. Zaten banner'da da yazdığı gibi her gün e, üçte video var diyor. E, kanallarda Team Knight var herkese gibi. Burada Team logosu da var. Şimdi tartışma kısmında tartışma kısmında bir şey yok. Kimseyle tartışmıyor. İyi geçiniyor. Neyse şuraya geçelim. Hey selam, ben Ulaş. E, doğumluyum ya, iki bin doğumluyum. E, YouTube'a yaklaşık iki yıldır varım. E, önceden başka bir kanalım vardı. Minecraft Survival Games ağırlıklı videolar çekiyorum. Ama arada başka oyunlar da çekmeyi e, düşünüyorum. Amacım size eğlenceli vakit geçirmek. E, haydi sizlerle, siz de bize abone olun ve keyifli vakit geçirin demiş. Burada <clears throat> Minecraft adını, ekipmanlarını tanıtmış. Bir de Skype adresini vermiş. Ee, kanal hakkında söylemek istediğin, hani ileride gelebilecek seriler, hak, işte söylemek istediğim şey var mı? Son olarak.
Ya genellikle ben Happy Wheels'e başlamayı düşünüyorum. Çünkü Happy Wheels daha çok rağbet görmeye başladı. Ee, bildiğin gibi. Ve G T A dörde başlayacağım. G T A beş için de ekran kartımı değiştirmem lazım.
Ee, evet, bir kanal tanıtım videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün e, Ulaş'ın kanalı yani PaulKeem PvP'yi tanıttık. E, abone olmayı unutmayın. Bu videoda like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.